Bugün ne oynayacağız? Bugün kafa top oynayacağız. İnterneti kapalı unuttum. Macun yenildi 5-1. Başım bir ağrıyor. Halim yok. Hayat gülünce çok güzel. Kahkahalarımızdan değişip aşmı. Wow wow wow. Oha ya, reklam yürü git. Hadi lan lan ben. Kaç seviyeyim lan ben? Sana sıçtıklarım. Of of, yarım saat bunları toplayacağız. Hadi hadi hadi. Bunları toplayalım. Bunlardan iyi para yapalım. Güçlendirelim. Zıpla zıpla zıplamayan takipçi. Evet, güzel para. Güzel para kanka. Of, 12.000. Of, şunu görünce çıldırıyorum ya. Hepsi bok gibi. Neyse, ben bir karar verdim. Kendim o efsanevi. Efsanevi. <laughs> Yo. Nadirmiş. O efsanevi, efsanevi, efsanevi. 3 tane. <laughs> Yükseltiliyor. Var ya, götünü yırtıyor. Şu yükselmek için var ya göt. Of. Bu ne oğlum onu? Güçlendir ya. Ver bakalım ya. Yetenek kartına henüz sahip değilsin. Hiçbir karta sahip değilim ki ben. Yeah.
Diyor ki vay orospu çocuğu senin amına koyayım.
Bu sefer bunu oynayalım abi. Krallar. Sosyal ne? Bir öncesine bakalım. Arkadaşlar. <laughs> İşin değil. Oynuyorum abi. Reklam verecek. Çok bağıramıyorum çünkü saatten belli. Aptallığın yüzünden belli. 8 10 geldi, ağzına sıçayım. Onur geldi, Türk geldi. Ya paralı hepsi ya. Uf. Dakika 89. Bugün biz evde yokuz. Uy. Ananı top sektiriyorum. Hoppa böyle gördüğü yersin ya. Senin adabını gene direkt o. Attım baba, attım lan. Şerefsizlik diz boyu. Ya yeri git kral. Keşke şuna skora bakman lazım demek olsaydı. Ya da kendimiz direkt yazabilseydik. Nelere yazardık neler. Bom 90'a. Ama ebesin. Vuruyor ya bir de. Direkt direkt. Bak. <laughs> Ne oldu lan bana? Evet. Olmadı. Evet. Gol. 5-4 haydi 5-5. Zıpla zıpla zıplamayan Tayyipçi. Gol lan. Gol. Golünü vermediler. Golünü vermediler. <laughs> Çok da sikimde.
Diyor ki vay orospu çocuğu senin amına koyayım diyor.
Büyük ihtimal onu koyacağım. Zıpla zıpla zıplamayan Tayyip. Ne anlatıyorum be. Uf, Deniz geldi. Deniz kesin kupası var. Lan benim kupam sandım, ağzına sıçayım. Onunmuş. Hayır hocam. Senin Ya bunun için dondurulmaz. <laughs> 2-0. Ya oğlum ben. Kafa topu bu arada e-futboldan daha iyi.
Diyor ki vay orospu çocuğu senin amına koyayım diyor.
Ya sanki bir şov yapacak da. Ey yavrum ey, nerede be? Biz speedrun yaptım ama. Deniz. Gel seninle gezeriz. Vazgeçtim, seni sikeceğim. Ha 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 ha. Zıplamıyor ki oç. Hoppa. Ha ha. Hoppa hoppa. 6-5. 6-5. 7-5. Gol. Net. Ben atarım abicim, affetmem. Ben derim abicim. 6-7, haydi haydi. Affetmem. Hayır, hayır. Amına koyayım be. Vuracak da amına koydum.
Diyor ki vay orospu çocuğu senin amına koyayım.
Buraya edit koymak için yarım saat uğraşacağım. Buraya uğraşmak için yarım saat uğraşacağım editle. Başladık abi biz de. Başladık edite ya. Başladık edite. Çok yapamıyoruz ama yapıyoruz bir şeyler. Videolarımı izleyin, çok komik oluyor. En son iki videomu izleyin, çok komik. Vallahi. Ama hocam saygısızlık, 4 elmas verdim ama başlıyorum. Amına koyayım. <laughs> Orospu çocuğu. Cimbom bir ha. Çok iyi soktum he. Çok iyi soktum he. Çok iyi soktum.
Amına koyayım ya, böyle işi sıyırdı. Şu bir geliyorum. O benden daha güçlü olabilir ama aradaki oynamadır. Kostüm değildir kardeş. Geldi bir tuzağa düşüremiyorum bu malı. Ama aşağıdan vurmuştum ama. Hoppa 5-4. Öyle. Ya kral öğren de gel, öğren de, öğren de. Öğren de gel. Sen kimle taşak geçiyorsun oğlum? Uğraşma benimle, uğraşırım seninle. Evet. Evet. Hadi. Hayır yemedik. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.